İstanbul'da bugün hava biraz bulutlu. Yatağan Maslak arası yirmi iki dakika sürüyor, kırk altı kilometre.
Gaspçılar altınları alıp Topkapı istikametine
bir Haziran saat on bir otuz.
Bugün aslında Türk siyasi tarihi içinde kritik bir duruşma görülecek burada.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı dört yıl bir aya kadar hapis sistemiyle yargılanıyor.
Terörist olmaktan ceza alanları bu ülkenin selameti ve o beldenin selameti için görevden aldığımızda Avrupa Parlamentosu'na gidip Türkiye'yi şikayet eden ahmağa söylüyorum. Bunun bedelini bu millet sana ödetecek. Bu iş o kadar bedava değil. Yazıklar olsun. Bu milletin seni
Kurul halinde çalışan kamu görevlilerine hakaret iddiasıyla bir iddianame düzenlendi.
Biz mesnetsiz, yani temele oturmamış bir dava olduğunu düşündük.
O dönemde savcı bey de çok önemsemedi bizim gibi. Ee, ya bir, bir şeyler yazın verin, başkanın gelmesine gerek yok dedi. Yazdık, verdik ifademizi ve dosyanın kapanacağını beklerken bir de baktık ki dava açılmış.
Bu dava açtırıldı. Normalde böyle bir dava açılması pek mümkün değil.
Seçimlerden önce, yani hem otuz bir Mart seçimlerinden önce hem yirmi üç Haziran seçimlerinden önce Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti, yani AK Parti iktidarı Avrupa Konseyi'ne bir yazı göndererek seçimleri denetlemesi için gözlemci göndermesini istiyor. Bunu talep eden bizim hükümetimiz.
Yani bugün Norveç'te seçimler hangi standartla yapılıyorsa Türkiye'de de aynı standartla yapılacak demektir bu.
Avrupa Konseyi e, hem A B ülkelerinde hem de A B'nin dışında olan tüm seçimleri izler. Arkasından da bir rapor düzenler.
Bütün bu raporlar olduktan sonra Avrupa Konseyi Türkiye'den seçilmiş siyasetçileri davet ediyor bu raporu değerlendirmek üzere. on sekiz kişilik bir heyet gidiyor. Bu on sekiz kişilik heyetin başında da Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı var. Yani AK Parti'den seçilmiş bir belediye başkanı var.
Nice to meet you. Çaba sarf ettim. Sizi burada karşılamak. Okay, okay.
Ankara'da Ankara'nın olgunluk göstererek her iki seçime gözlemci olmak üzere kongreyi Türkiye'ye davet etmesi memnuniyet vericidir. Bu nedenle Türkiye Cumhuriyeti Hükümetimize teşekkürlerimi sunmak isterim.
İki hususa değinmişti Sayın İmamoğlu. Bir, seçimle gelen seçimle gitmesi gerektiği hususu ve kayyum atanan belediyelere ilgili durumu bir eleştirdi. İkincisi kazandıkları seçimin iptaline ilişkin süreci bir eleştirdi.
Bir anlamda yaşadığı haksızlığı aksettirdi o dönem içerisinde ve içerik olarak da doğruydu. Hatta bence eksikti bile.
Özellikle kamu kaynaklarının iktidar lehine sınırsız kullanımı, medyanın yarışan adaylara uyguladığı adaletsiz yaklaşım, toplumu bölen ve kutuplaştıran dil, Cumhurbaşkanı ve kabine üyelerinin seçim yasaklarını dikkate almayan eylem ve uygulamalara neden olan mevzuat,
Sonuçta burası Türkiye'ye karşı oluşmuş bir örgütlenme olsaydı, burası Türkiye'ye ne bileyim saldıran bir ülkenin parlamentosu olsaydı anlaşılabilirdi ama burası Türkiye'nin yabancı olduğu bir yer değil. Türkiye mesela sonuçta Avrupa Konseyi'nin kurucu üyelerinden bir tanesi.
kampanya finansmanının şeffaf olmaması ve seçim kazanmış belediye başkanlarının görevden alınması gibi konular başta olmak üzere raporun ortaya koyduğu yasal düzenleme önerileri daha iyi bir demokrasi için anlamlı ve değerlidir.
Türkiye'ye karşı bir yaptırım uygulanmasını istemediği sürece, Türkiye'nin çıkarlarına yönelik bir darbe vurulmasını istemediği sürece bu yapılabilir. Nitekim konuşmanın içeriği Türkiye'ye yönelik değildi. Türkiye'de hükümetin zaman zaman başvurduğu hukuksuzluklara ilişkindi.
Hatta e, başkan şey diyor, yani o konuşmadan sonra, şimdi ismini vermeyeyim de bir AK Partili Büyükşehir Belediye Başkanı kendisine e, Sayın Başkan çok güzel bir konuşmaydı, tebrik ederim demiş.
On respecte le suffrage, euh, lorsqu'on refait une élection, elle renforce le respect.
Ve arkasından biz Strasbourg Belediye Başkanı'yla bir toplantı yaptık. Başka Avrupalı e, siyasetçilerle görüşmeler yaptık ve akşam geri döndük. Geri döndük ama üç gün geçti. Üç gün sonra
Üsküdar'da Fethi Paşa korusundaydık. Ee, orada toplantı halindeydik.
o toplantıyı yaparken o sabah e, Sayın Süleyman Soylu'nun e, yaptığı açıklama geldi.
Bakıyorum telefona devamlı gazetecilerden şey geliyor. Telefon geliyor, mesaj geliyor.
Bugün terörizmden yargılanan, aynı zamanda terörist olmaktan ceza alanları bu ülkenin selameti ve o beldenin selameti için görevden aldığımızda Avrupa Parlamentosu'na gidip Türkiye'yi şikayet eden ahmağa söylüyorum.
Kendinizi vatanın sahibi olarak gördüğünüz zaman sizi eleştiren herkes de vatan haini olarak görme eğilimi beliriyor. Dolayısıyla bu açıklama beni şaşırtmamıştı açıkçası.
Süleyman Soylu bildiğimiz bir siyasi portre. Ee, insanlara hakaret ederek, bir otoriter, hegemonik dil kullanarak muhaliflerini bastırmaya çalışan bir siyasetçi kimliğini öteden beri sergiliyor.
Yani halk milliyetçilik istiyorsa halka milliyetçilik veriyor. Halk din istiyorsa halka din veriyor. Dolayısıyla Süleyman Soylu aslında belli ilkeler setiyle hareket eden bir siyasetçi değil ya da belli ilkeleri temsil eden bir siyasetçi değil.
Türkiye'de siyaset belirli bir süredir belirli siyasetçiler tarafından e, tümüyle başka bir hal aldı. Dil e, çirkinleşti, e, küfürlü bir dil kullanmaya başlandı, ötekileştirici bir dil kullanmaya başlandı.
Yahu senin her yerin sanatçı olsa ne yazar? M H P'nin başındaki beyefendi aile nedir bilmez.
İspatlamayan namert, alçak ve şerefsiz olduğunu.
Çünkü C H P demek aynı zamanda tezek demektir.
Bahçeli biliyorsunuz onlara zillet ittifakı diyor. Ben de onlara illet ittifakı diyorum.
Bu adam ürkek.
Hayvandan aşağı bir adam.
Bu adam pısırık.
Bu dosya kapak olsun.
Kan emicidir, kan.
Türkiye'yi şikayet eden ahmağa söylüyorum.
Dolayısıyla Ekrem Bey hani onu dinledi ve yani dedi ki ya bu nasıl bir siyaset, bu nasıl bir dil, bu nasıl gerçekleri saptırma durumu, İnanamıyorum dedi.
Ben de Sayın Başkan'a bu konuda yanıt vermek ister misiniz dedim. Veririm tabii dedi. Niye vermeyeceğim dedi.
Çıkışta da bir gazeteci bunu sordu.
Avrupa Parlamentosu'na gidip Türkiye'ye şikayet eden ahmağa sesleniyorum. Sana yazıklar olsun. Bu milletin sana verdiğine kursağından geçirenlere yazıklar olsun. Bunun hesabını soracağım.
Yani ben lafa bakarım laf mı diye, bir de söylene bakarım, adama bakarım adam mı diye derim. Yani önce bunu söyleyeyim, üzücü. Tam da işte otuz bir Mart'ta seçimi iptal edenler ahmaktır. Önce ona bir e, odaklansın. Ama çok tabii... E...
Onu bıraksın, asıl şuraya odaklansın diyerek olayı seçime getirdi. Çünkü seçim döneminde Sayın Süleyman Soylu seçimin iptal edilmesi gerektiğine ilişkin beyanlarda bulundu.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğunu farkında değil. Kendisi o seçim sürecinde gerçekten hukuksuzluklara başvurdu.
Önce seçimlerde hırsızlık yapıldığına ilişkin inanılmaz söylemler.
Binali Yıldırım'ın oyları çalındı diyen Soylu.
Arkasından mazbatanın verilmemesi.
Mazbatasını ne zaman alacak?
Mazbata verildikten sonra hemen iptal edilmesi.
Mazbata iptal kararı da çıktı.
Seçim komisyonlarına yönelik gözaltı operasyonları yapıldı.
İşte birinci dereceden yakın, ikinci dereceden yakını, hapishanede olanlar var, FETÖ'yle iltisaklı olanlar var.
Hakkında soruşturma ve kovuşturma yürütülen sandık görevlilerinin tamamı beraat etti. Ve bugün artık o seçimin iptal edilmesinin haklı olduğunu söyleyebilen Türkiye'de de kimse kalmadı.
Seçimi iptal eden Yüksek Seçim Kurulu üyeleri değil ki. Müvekkilim ifadesinde söyleminin Yüksek Seçim Kurulu üyelerine değil de Sayın Bakan'a yönelik olduğunu söylemişti.
Ama burada diyorlar ki Ekrem İmamoğlu'na hayır. Sen Süleyman Soylu'ya hakaret etmedin. Sen kurul halinde çalışan kamu görevlilerine yani Y S K'ya hakaret ettin.
Oradaki çıkış noktaları şu: otuz bir Mart seçimini iptal edenler ahmaktır diyor.
Fakat edenler yerine ettirenler deseydi örneğin hiçbir şekilde dava açılamazdı. Oradaki ufacık bir kullanım farkından dolayı bu davayı açmış oldular.
Bu tip hataları yapmak ama bizim gibi sistemlerde hakikaten umulmadık sonuçlara sebep olabiliyor. Onlara ısrarla belli bir medeniyet seviyesi çerçevesinde cevap vermeniz gerekiyor.
Siyasi davalarda yapılacak en büyük hata ne biliyor musunuz? O da şu, ben bunu yaşadım, cezaevlerinde de gördüm çünkü. Benim hatam neydi diye düşünmek. O davaya gerekçe olmanız çoğu zaman yaptığınız hata nedeniyle değildir. Yaptığınız doğrular nedeniyledir. Kurt kuzuyu yemeye karar verdiyse emin olun suyun bulanıklığı bahanesini bulmak çok kolay.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı davada duruşma günüydü.
Y S K Başkan ve üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla yargılandığı davada bir Haziran'da karar çıkması bekleniyor.
Duruşma salonunun önündeki koridor.
İçeride hem milletvekilleri hem duruşmayı takip etmek isteyenler var.
Yani duruşmadaki hava, ben en başından beri hissettiğim şu ki çok net olarak söyleyeceğimiz bazı şeylerin ne olduğu konusunda bir merak olmadı.
Normalde karar duruşması olabilecek bir duruşmaydı.
Bir uzman görüş sunmuştuk. Bunu incelemek istedi iddia makamı. Onun için bir süre talep etti. Bir de tanıklarımızın dinlenmesi yönünde karar tesis edilmesini istedi mahkemeden.
Hakim de süre talebini uygun gördü ve e, Eylül ayına e, duruşma tarihi verdi. Ve fakat efendim on gün sonra sözü edilen yargıç Karadeniz'den gelme, İstanbul'a gelme bir yargıçtı. Yaz kararnamesiyle tekrar Karadeniz'e gönderildi. Efendim hakimler Karadeniz'den İstanbul'a gelmişse yeniden Karadeniz'e gönderilmeleri e, rutin değildir.
Ya normal değil ama Gezi Parkı davasında da aynısı oldu. Yani önemli davaları pek şansa bırakmak istemiyorlar. Yani Cumhuriyet kanunları yerine Tayyip Bey'in direktiflerini bir kanuni çerçeve olarak kabul eden, bunun dışına çıkmayan ve gerekirse Cumhuriyet kanunlarına karşı karar alma cesaretini ve partizanlığını gösterecek isimlerle çalışmak istiyorlar.
Yani böyle önemli davaların hakimi şak diye alınıyorsa orada bir tuhaflık vardır.
Bir önceki hakime kimi baskıların yapıldığı, kimi şeyler istendiği ve bunu yapmadığına dönük duyumlar var.
Ve son duruşmada yaşananlar e, bunun gerçek bir tavır olduğunu ortaya koydu. Bir ciddi şeyler yaşadı.
İstanbul Anadolu Adalet Sarayı yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen Ekrem İmamoğlu'nun davası öncesinde bu noktaya çıkan tüm yollar kapatıldı.
Hem mahkemenin içi hem de mahkemenin dışı açısından öncekilerden çok farklıydı.
Gazlamalar, coplamalar, gözaltıları olacak gibi bir hazırlık yapılmış. Sürekli birbiriyle peş peşe gelen engeller konulmuş, çitler çekilmiş. Ben bu manzarayı daha evvel Silivri'deki Ergenekon yargılamaları sırasında gördüm. E, bir de burada gördüm şimdi.
Böyle bir güvenlik önlemi alıyorsunuz. Bu güvenlik önlemini alırken yasanın ve anayasanın avukatlara ve hukukçulara tanıdığı hakları engellememeniz lazım.
O gün birçok duruşma yapılamadı. Birçok duruşmaya, farklı duruşmalara meslektaşlar giremedi.
Ben mesela Ekrem İmamoğlu'nun avukatıyım. Aynı zamanda dosyada vekaletim var. Yani yasa gereği beni kimse e, o dosyaya bakmaktan alıkoyamaz. Orada bile polislere izahat yapmak zorunda kaldık.
Tanıklar gelmemişti. Tanıkların gelmesi için mahkeme de bir tebligat çıkartmamıştı. Bu sefer biz bu tebligatı yapın dedik. Evet, tebligat için karar çıkarttı ve Eylül ayında yapılan duruşmada hakim Ekim başına gün vermek için epey bir gayret etti.
Biz dedik ki tebligatların gidişi dönüşü yirmi günde mümkün değil. İki tane tanık dinletmek istiyoruz.
Bunun olmayacağı anlaşılınca on bir Kasım'a vermek durumunda kaldı. on bir Kasım'da ne yapılacak? Tanıklar dinlenecek, uzman raporu değerlendirilecek ve ondan sonra duruşmanın devamına bakacağız.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı davada karar çıkmadı.
Duruşma on bir Kasım'a ertelendi.
Gelecek istasyon Hastane Adliye.
İstanbul önemli bir siyasi çekim merkezi. Bu şehirde tahminlere göre yirmi milyon insan yaşıyor. Ve Türkiye'nin tartışmasız bir şekilde en büyük seçmen grubu burası.
Türkiye'nin en çok üniversite öğrencisi burada. En çok hastanesi burada. En çok kanser ameliyatı burada yapılıyor. En çok vergi veren şehri burası. Türkiye'nin herhangi bir şehrinden farklı olarak çok büyük bir rant merkezidir. Bir kere siyasi iktidar İstanbul'u bu nedenle bırakmak istemiyor.
İstanbul'da teklersek Türkiye'de tökezleriz.
Çünkü orada yerleşik çıkar grupları var ve onların o çıkarlarının devam etmesi gerekiyor ve onlar saray etrafında önemli lobi gruplarını teşkil ediyorlar. Bunun içerisinde cemaatler var, tarikatlar var, holdingler var, belirli yazar çizer grupları var, belirli medya organları var.
Bu nedenle İstanbul'un alınmasını hem ekonomik nedenlerle hem siyasi güç nedeniyle hem de fikri e, geleceği kontrol etmek adına asla hazmedemediler.
on üç on dört bin oy farkla bir seçimi kazandım havasına. Bazıları kendini darı ambarında sanıyor. Öyle de olsa bunlar neye dönüşüyor?
Evet.
Bunlar topal ördek.
Ama işinin dışında başka işlerle meşgul olursan pejmurde ederiz.
Ekrem İmamoğlu için hapis cezası talep ediliyor.
Bu siyasi bir dava. Bu siyasi davanın hedefi ne? Bir, Ekrem İmamoğlu'nu mümkünse belediye başkanlığından almak. İki, bir daha belediye başkanlığına aday olmasını engellemek. Üç, Cumhurbaşkanı adaylığı eğer öyle bir ihtimal varsa onun önüne geçmek.
Şunu görüyoruz ki acil ve ivedi bir şekilde duruşmaları ilk derece mahkemesini tamamlamak ve bir karar vermek istiyorlar.
Yani on bir Kasım'daki e, duruşma aslında bana sorarsanız oradan çıkacak karar e, seçimlerin kaderini de belirleyecek.